Evdar der mekbere cizire ya. Hun bini evci denk beci ki ya Fatukur ya cilat Fatma Sağgu Mekbere cizire ya. Hemen hun lava mekbere bir yarayın. Kofak et çan huner mendel mehene. Hem Türkiye'yi becim. Burası cizre asli mezarlık. Eski denk becerimizden kadın olan Fatukur'e dediğimiz Fatma Sağgu'nun mezarı. Cizre Asi mezarlıkta. Evci <laughs> <laughs> Mekbere Cezire, Evci Nuran Oğlu Abdülcelil Belbel, Evji Dengbeci Kemeye Nemire, Abdülcelil Nuran Jelat Becin. Burası Cizre Asi mezarlık, Abdülcelil Nuran. Evji o da eski bir Dengbeş. Cizrasi Mezarlıkta türbesi var gördüğünüz gibi Tırba Abjelil'in oğlu ne? Nuranoğlu Abjelil Belbel denk Belgik heja şu and benim Nuranoğlu Abduljalil Belbel 1887 1887'de 1887'de demre kodi yani 1887'de doğmuş 1987'de vefat etmiş. Evci yade adliye diyor hama arife cizir ya zaten hama arifun zanine belbela belbela denge belbela jelat bejin hama arife cizir ya evci mekbara ya bu da denge bejlerden Mehmet Arif Ceziri'nin annesi Yade Adla Cizra Asli Mezarlık'ta türbesi var. Bunu da sizler için çektik. Onun binine Yade Adla diyor Ahmet Arif Ciziri O da zanen, stranen, hama arıfci, diyovi, yolda, adla, jera, çetkirde, doya, evi, dokvant. Valid becen, yani sonen meyke, abnon, valid becen. Evci, hazaro, hesado, noteda, kudeda, ya. Hazaro, nasado, hafti, çare, da, çuveser, rahmete, dolu, vani, ya, kua. Doğum tarihi 1890, ölüm tarihi 1974. yüz asker, cizir, ya. Evci, oner, mendike, mey, cizir, o, Evcil Mekbero Ciziri Asker Ciziri bu da eski Cizre Kürt dengecilerinden bir tanesi o da. Cizre Asisi Mezarlık'ta türbesi var. Rahmetli olmuş. Bütün sanatçılarımıza, dengecilerimize buradan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah. Asker Ciziri. Onu da Ölüm tarihi 08-2021. Evji aşık selime cizire hunzani evji helbest ve onu üstüren becik aşık sel aşık selime cizire Ve poşuyu keci hunzani çike ders kasido kerbi Üstüren emin hem helbesti te gütten Hem cipe sazı pe evediyeti Yani hem saz da söylüyordu hem beste hem şiir olarak da okuyordu Allah gani gani rahmet eylesin kudret Allah rahmet eylesin ki o da Cizre Asim Mezarlık'ta türbesi var. Hacı Asık Selim'e Cizri. Evci doğum tarihi 1937, ölüm 2011. Hazırın asadı suyu hafta da ziyan bir ya. Daha zor yazdığı da çözse rahmet ediliyor onu yukarı. Evci Seyyid Ağa'ya Cizri'ye, Evci Mekbera Cizri'ye Said Ağa'ya Cizri, Seyyid Hamu. Bu da Cizre Asim Mezarlık'ta bulunan eski Kürt dengbecilerden bir tanesi. Said Ağa'ya Cizri, Seyyid Hamu. Allah rahmet eylesin bütün dengecilerimize, sanatçılarımıza rahmet eylesin inşallah. Said Hamu Said Ağaoz Ziri bunlar mende heca u efder mağbalo ziri beminin